İddaa Muhabbetleri kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Merhaba, ben Cihan Kaplan. Bu videoda cumartesi maçlarından bahsedeceğim. Çok güzel maçlar var. Ama dikkat etmemiz gereken maçlar da var. Avrupa Kupası maçları biliyorsunuz çok yoğun bir fikstüre sebep oldu. O yüzden bazı maçlara dikkat edeceğiz. O sebepten aldığımız maçlar da oldu falan. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Bu aralar bütün takımlar çok aşırı yorulacaklar falan. O yüzden de dikkatli mislilerimize falan dikkat edelim. Onu söyleyeyim. Bir abone olursanız, like atarsanız harika olur biliyorsunuz. Burada çalışmaya devam ediyoruz. Emeğin karşılığı olarak hani bir like'ları atalım. Efendim bir yorumlarda bir şeyler söyleyelim. Mesela size bir Hatayspor, TRABZONSPOR maç skoru sorayım. Bilen birini de VIP canlı grubuna alayım diyeyim ve yavaş yavaş videoya geleyim. Ama tabii öncelikle bir ücretsiz Telegram grubumuz var. Onu tanıtayım. Biliyorsunuz ücretsiz Telegram grubunda hem NBA kuponları paylaşıyorum sezonda, NBA sezonunda hem de gece kuponları paylaşıyoruz. En son MLS kuponu vermiştik. O güzel bir şekilde geldi. O yüzden muhakkak ücretsiz Telegram grubundan bizi takip edin arkadaşlar. Cuma günleri de tüm gün boyunca ücretli Telegram gruplarında ne yapıyorsak orada yapıyoruz. Ücretli Telegram gruplarında ne yaptığımızı merak edenler ücretsiz Telegram grubundan muhakkak takip etsinler. Bir nevi lansman gibi düşünün. Yani orada ne yaptığımızı gösteriyoruz. Siz de hem o gün verdiğimiz maçlardan, kuponlardan faydalanabilirsiniz. Aynı zamanda Telegram gruplarında neler yaptığımızı da görmüş olursunuz. Güzel olur. O yüzden bekleriz arkadaşlar diyelim ve cumartesi maçlarına gelelim arkadaşlar. Çok arkadaşlar diyormuşum. İnsan tek başına olunca böyle karşısında biri varmış gibi konuşurken bir hitap etme gereği duyuyor. O yüzden sürekli bir arkadaşlar arkadaşlar geliyor. Baştan birkaç tane arkadaşlar diyeyim, sonra demeyeyim diye umuyorum. Umarım demem. Evet, şimdi o zaman gelelim Hatay TRABZONSPOR maçına. Evet, Hatay Trabzon'da açıkçası TRABZONSPOR şimdi Şenol Güneş'le yeni bir yolculuğa çıkıyor diyebiliriz. Şu ana kadar 5 beraberlikleri vardı. Bir galibiyet aldılar geçen hafta. Zor zor kazandılar ama 3 gol attılar. Yani 5 maçta 3 gol atmışlardı. Bir maçta 3 gol attılar. Banza 2 gol attı, bir tanesi penaltıdan. Baktığımızda aslına bakarsanız hani TRABZONSPOR çok daha iyi bir kadroya sahip bence. Ve ŞENOL GÜNEŞ faktörüyle yavaş yavaş böyle kazanmaya başlayacaktır. Kötü gittikleri dönemde kaybetmemeleri de bence önemliydi. 5 beraberlik, bir galibiyetle oynuyorlar. 6 gol atmışlar, 5 gol yemişler. Hatayspor'da Rıza Çalımbay geldi. Geçen hafta çok güzel oynamalarına rağmen kaybettiler Bodrum maçında. O yüzden Hatay'da da yeni teknik direktör etkisi devam edecek. Maçtan açıkçası hani karşılıklı gol var bekliyorum ben. 1.71 bunun oranı. Ama Trabzonspor'u bir tık daha önde görüyorum. Deplasman yarı kazanır. 1.46 orandan denenebilir. Yani ideal tercihim bu olacak. Karşılıklı gol var da 1.71 orandan denenebilir. ŞENOL GÜNEŞ takımları genel olarak arkadaşlar bakın bir kere dedim arkadaşlar, bir kenara yazıyorum. Genel olarak çok korner kullanan takımlardır. Çünkü kanat hücumlarıyla hücum futbolunu benimseyen bir hocadır. Zaten 4-1-4-1'e dönüyor şimdi yavaş yavaş. O yüzden de bu maçın korneri de bence denenebilir. 8.5 üstü korner arkadaşlar. Yine arkadaşlar dedim, 2 etti. Evet, farkına varmadan o artık gelmiş yani şeyin üzerine, hani boşluğu doldurmak için arkadaşlar deyip duruyorum. Evet, Hatay maçında kornerde denenebilir. TRABZONSPOR yarı kazanır ve karşılıklı gol var bekliyorum. Karşılıklı gol üst. Tabii ki çünkü TRABZONSPOR galibiyetine daha yakınım. Dedim bak kaldım demedim bu sefer. Evet, gelelim Başakşehir Kayserispor mücadelesine. Burak Yılmaz istifa etti. Kayserispor'un son 5 yılda 20. teknik direktörüymüş. İki aynı teknik direktör galiba, Samet Aybaba'yla Yılmaz Vural mı? Ya biri daha böyle işte iki kere gelmiş. Onun dışında 20 teknik direktör değişikliği olmuş. Yani açıkçası Kayserispor kötü bir takım değil. Transfer tahtası kapalı olduğu için sıkıntı yaşıyorlar. Ama bunun avantajını da yaşıyorlar. Çünkü birbirini çok tanıyan bir takım Kayserispor. Başakşehir Rapid Wien maçında izledim. Güzel oynadılar. Ama tabii karşılarında Rapid Wien çok taş gibi bir takım söylemiştim. Rapid Wien 3-1 kazandı. Başakşehir'de oyunu vermedi. Hatta Çağdaş Atan da öyle açıklama yaptı. Maçı kaybettik ama oyunu kaybetmedik dedi. Gerçekten doğru. Başakşehir maçın içindeydi. Döndürebilirdi. İşte golü yemese falan bunlar tartışılabilir. Ama Kayserispor maçında Başakşehir zaten evde 2'de 2 ile devam ediyor. Daha derin bir kadrosu var. Açıkçası burada rahat kazanır diye düşünüyorum. Maç sonucu 1, 1.42, maç sonucu 1 ve 1.5 üstü 1.65 orandan denenebilir. Deplasmanda 2 beraberlik 1 mağlubiyeti var Kayserispor'un. Şu ana kadar 2 gol atabilmişler. Bu 3 maçta 5 gol yemişler. Kendi evinde 6 maçta yani totalde 13 gol atmış, 8 gol yemiş Başakşehir. Belki Kayserispor'dan bir gol yer. Çünkü defansif olarak sıkıntılar yaşıyorlar. Ama maçı kazanır diye düşünüyorum. Korner üst denenebilir maça. Kornerli bir maç bekliyorum açıkçası burada da. 8.5 üstü korner denenebilir bu maça diyelim. Bizim ligde aslında Göztepe maçı var. Göztepe kazanır diye düşünüyorum. Ama şeye almadım. Biraz daha böyle Göztepe'yi izlemek istiyorum kendi evinde. Daha sonra artık böyle videolara da alabilirim. Kötü bir takım değil. Kendi evinde de iyi performans gösteriyor. O yüzden biraz daha takipteyim diğer takımları. Onu da belirtmiş olayım. Gelelim Premier Lig'e. Premier Lig'de bence günün hani kazanacak takımlarından bir tanesi Brentford. Wolverhampton karşısında. Wolverhampton'ın deplasmanda galibiyeti yok. Hatta totalde galibiyeti yok. Bir beraberlik 5 mağlubiyetle oynuyor ligde. 6 maçta 6 gol atmış, 16 gol yemiş.
Brentford 2 galibiyet 1 beraberlik 3 mağlubiyetle oynuyor. Bu 2 galibiyet 1 beraberlik evde. Evde açıkçası yani 6 maçta 8 gol atmışlar, 10 gol yemişler ama evde açıkçası en az 2 gol atıyor Brentford. Bir tane de yer diye düşünüyorum. Evde oynadığı maçların 3'ü de karşılıklı gol var olmuş. Deplasmanda oynadığı 3 maçın ikisini karşılıklı gol var olmuş Wolverhampton'ın. Karşılıklı gol vardan dolayı üste gider maç ve Brentford kazanır diye düşünüyorum. Düz kazanırı 1.77 oran Brentford'ın. Yarı kazanırı 1.37. Daha ideale çekmek isteyenler bu şekilde de değerlendirebilirler. Brentford yarı kazanır 1.37 orandan denenebilir. Maç sonucu 1 de 1.77. Ama ben şöyle bekliyorum. Bunlar ideal kupona girecek oranlar. Bu da risklisi, maç sonucu 1 ve 2.5 üstü 2.67 orandan tek başına kupon gibi denenebilir diye düşünüyorum. Riskli kuponlarda. Gelelim Manchester City Fulham mücadelesine. Şu ana kadar bayağı arkadaşlar demedim. Manchester City Fulham maçında Fulham bu sene iyi başladı. 6 maçta 3 galibiyet, 2 beraberlik, 1 mağlubiyetle oynuyorlar. 8 gol attılar, 5 gol yediler. Maç başına 1'in altında gol yiyorlar. Manchester City deplasmandan geliyor. Slovan Bratislava deplasmanından Kevin De Bruyne yok. Kevin De Bruyne'nin varlığı çok önemli takım için. İnanılmaz bir organizatör. Onun yerine şimdi İlkay var. İşte Bernardo Silva, Foden falan. Hani onun yerini doldurabilecek oyuncular var. Hani daha doğrusu boşluğunu tam anlamıyla dolduramazlar. Yerini dolduramazlar ama onun yerine oynayabilecek oyuncular var diyelim. Haaland, Savinho, efendime söyleyeyim o kadar çok etkili oyuncu var ki bence bu maçı yine Manchester City kazanır ama maç öyle beklendiği gibi hani 4.5 üst, 5.5 üstler olmaz. 4.5 altı ve 1, 1.49 oranlar açmışlar. Bence denenebilir. Burada Fulham'ın da gol atmasını bekliyorum arkadaşlar. Fulham gol atar. O yüzden de maç karşılıklı gol üste gider diye düşünüyorum. 1.84 bunun oranı arkadaşlar. Yine arkadaşlar dedim. İlk yarı 4.5 üstü kornerde bence denenebilir. Çünkü Fulham iyi savunma yapan bir takım ama şu ana kadar ligin üst sıralarında oynayan takımlarla henüz oynamadı. Yani Manchester City gibi, Liverpool, Arsenal, Tottenham, Manchester United gibi takımlarla oynamadı. O yüzden diğer takımlara karşı gösterdiği performans burada sökmeyebilir Manchester City. Çünkü hem defansı hem ofansı çok iyi oynayan bir takım. Burada Manchester City bence kazanır ve 4.5 altı olur. 2-1, 3-1 bir Manchester City galibiyeti bekliyorum. Onu da belirtmiş olayım. İsteyen düz Manchester City 2'ye gol atar alsın. Düz 2.5 üstü alsın. Çünkü hani biraz daha yorulacaklar dediğim gibi. Yani biraz daha yorgunlar. Haaland falan oynadı çünkü Slovan Bratislava maçında. İlk yarı 4.5 üstü kornerde Fulham'ın oyun yapısından dolayı ki Fulham da korner kullanan bir takım. İlk yarı 4.5 üstü korner kendi başına Manchester City bile kullanır diye düşünüyorum. O yüzden korneri de denenebilir. Gelelim Everton Newcastle United mücadelesine. Everton maçlarında ne alıyoruz genel olarak? Karşılıklı gol var alıyoruz. Çünkü herkese gol atıyorlar. Newcastle'ın da deplasmanda oynadığı 3 maçın 3'ü de karşılıklı gol var oldu arkadaşlar. 3 maçın ikisi de 2.5 üstü olmuş.
Ben Newcastle'ın gol atacağını, kazanacağını, yani 2 gol atıp kazanacağını düşünüyorum. 2-1 gibi bir Newcastle United galibiyeti bekliyorum maçtan. Ama tabii karşılıklı gol varı da ideal. Çünkü Everton'da bir şekilde gol atıyor. Kendi evinde oynayacak. Evinde gol atabilir. Ama Newcastle'da bence karşılıklı gol, karşılık verir ve öne geçer. Yani maç sonucu 2, 1.91 oran. Bakın deplasman 1.5 üstü 1.65 oran. Bu ne demek? Newcastle'ın 2 gol atma ihtimali yüksek, maçı kazanma ihtimali biraz daha düşük demek değil mi? 1.91 oran. O yüzden şöyle yapabiliriz. Deplasman yarı kazanır alabiliriz. Diyelim ki Everton 1-0 öne geçti. Newcastle karşısında kapanacaktır diye düşünüyorum. O yüzden de ki bence hani ilk golü Newcastle United atabilir. Genel olarak öyle oluyor Everton maçlarında. Deplasman yarı kazanır. 1.42 oran ideal bence. Ama deplasman 1.5 üstü. Maç sonucu 2. Bunları ben hani ayrı ayrı böyle sürpriz kuponlarımda falan deneyebilirim. Hatta şöyle bir kupon bile yapabiliriz. Newcastle United kazanır, Brentford kazanır ve 2.5 üst. 1.92, 2.67. Hani normalde işte 50 lira atıyorsam buna 30 lira atarım yani kendimce diye düşünüyorum. Gelelim Fransa'ya gidelim, bir de başka liglere geçelim. Rennes Monaco mücadelesi var. Monaco deplasmanda 2-2 berabere kaldı Dinamo Zagreb'le ki 2-0'dan geldiler. Sayılmayan, iptal olan golleri var. Kazanabilecekleri bir maçı bırakarak geldiler. Rennes de kendi evinde çok iyi performans gösteriyor. Monaco'ya göre daha dinlenmiş olacaklar. Monaco normalde deplasmanda 2'de 2 ile devam ediyor. Totalde de zaten 5 galibiyet 1 beraberlikle oynuyor. Kolay gol yemiyor ligde. Ama Rennes de kendi evinde çok iyi performans gösteren takımlardan bir tanesi. Bakın 2 galibiyet 1 beraberlik 3 mağlubiyetle oynuyor. Bu 2 galibiyet 1 beraberliği kendi evinde almış Rennes. 7 maç 7 gol atmış 1 gol yemiş evde. Monaco deplasmanda 5 gol atmış, gol yememiş ama yorgunluğun etkisini göstereceğini düşünüyorum Monaco'nun Rennes deplasmanında ve hani burada riskli bir Rennes galibiyeti, Rennes 2 gol atar falan denenebilir. Ben açıkçası hem Rennes gol atar hem Monaco gol atar diye düşünüyorum. Karşılıklı gol varı 1.46 oran. 8.5 üstü korner, 9.5 üstü korner denenebilir. İki takım da korner kullanan takımlar. Korner üstü de denenir maçın diye düşünüyorum. Ama karşılıklı gol varı bence ideal. Hatta Rennes yarı kazanır. Maç sonucu Rennes falan. Bunlar da riskli kuponlarda denenebilir oranlar diye düşünüyorum. Almanya 2 olmadan tabii ki yolumuza devam etmiyoruz. Şimdi gündüz maçlarında biz bunlara genelde kupon yapıyoruz. Köln'le Ulm oynayacak. Köln'ün Almanya'nın Köln'ünü biliyorsunuz. Ligin en çok korner kullanan takımlarından bir tanesi. Hatta belki en çok kullananı olabilir. Ulm da 4.7 korner kullanıyor maç başına. O yüzden maçın korneri çok mantıklı. Bence ideal tahmini bu maçın korneri olmalı. Hatta ilk yarı 4.5 üstü korner. Çünkü Ulm biraz daha böyle defansif oyun tarzıyla oynayan, biraz daha oyunu tutan, geçiş hücumları kovalayan bir takım ki Köln deplasmanına gidecek, tamamen kapanırlar.
Ve bir gol atarlar Köln'e diye düşünüyorum. İlk yarı 4.5 üstü korner bu yüzden denenebilir. Köln kendi başına bile 4 tane 5 tane kullanabilir. Ulm'dan da 1-2 korner alsak hani ilk yarı 4.5 üstü korner rahatlıkla bence denenebilir. Karşılıklı gol varı 1.65 oran. Köln çok açık veriyor. Daha pozitif bir oyun oynuyor evde ve gol yiyor açıkçası. Ulm'dan da yiyebilir. İçeride oynadığı 4 maçın 3'ü karşılıklı gol var olmuş. 4 maçın 4'ü de 2.5 üstü olmuş arkadaşlar. 3 maçın 1'i 2.5 üstü olmuş Ulm'un. Ama Köln'ün bu oyun yapısından dolayı geçiş hücumundan ben Ulm'un gol bulabileceğini düşünüyorum. Karşılıklı gol var üst 1.77, düz karşılıklı gol varı 1.65 ama ideali bu maçın korner üst olur arkadaşlar. Ya da ilk yarıdan korner 4.5 üst. İki defa arkadaşlar dedim, fark ettim. <laughs> Yapacak bir şey yok. İnsan böyle hem bir anda vazgeçemiyor gerçekten. Gelelim Schalke 04 ile Hertha Berlin mücadelesine. Aslına bakarsanız şu an hani ligde ikisi de çok iyi durumda değil ki Schalke daha da kötü durumda. Şu ana kadar bir maç kazanabildiler. İçeride bir galibiyet iki mağlubiyetle oynuyorlar. Hertha Berlin'de tam tersi, deplasmanda biraz daha iyi, evinde kötü. Deplasmanda 2 galibiyet bir beraberlikle oynuyor. Deplasmanda 3 maçının biri 2.5 üstü olmuş. Kendi evinde oynadığı 3 maçı da 2.5 üstü olmuş Schalke'nin yediği gollerden. Hatta 3.5 üstü olmuş. O yüzden gollü maç denenebilir burada. Ben hani 2.5 üstüne gidebilir diye düşünüyorum maç. Ama şöyle bakıyorum. Hani deplasmanda biraz daha böyle o geçiş hücumundan gol bulan takım Hertha Berlin olduğu için ve golü attıktan sonra da savunabiliyorlar. Öne geçince Schalke'nin işinin zor olacağını düşünüyorum. Hertha Berlin galibiyetine yakınım burada. Ama deplasman yarı kazanıra da 1.66 oran açmışlar. Hani bir yarıdan bir yarıyı kazansın bana yetecek diye düşünüyorum. O yüzden mesela 11 gol atmış, 12 gol yemiş Hertha Berlin. Pardon, Schalke bu evde oynadığı şey totalde. Deplasmanda 7 gol atmış, 4 gol yemiş bir Hertha Berlin var. O yüzden Hertha Berlin bir tık daha öne çıkıyor burada favori olarak bence. Deplasman yarı kazanır 1.66 oran. Korner bu maçta da denenebilir. Karşılıklı gol, karşılıklı gol üst denenebilir. Karşılıklı gol varı 1.30 orandan açmışlar zaten. Karşılıklı gol üst dediğim gibi 2-1 gibi falan, 2-1, 3-1 falan bir Hertha Berlin galibiyeti bekliyorum. Onu da söylemiş olayım diyelim ve gelelim Almanya Bundesliga'da karşılıklı gol var olabilecek Bochum Wolfsburg mücadelesine. Bütün maçları almadım özellikle. O yüzden Daha böyle gollü geçebilecek maçları almaya çalışıyorum. Bochum Wolfsburg maçında Bochum kendi evinde oynuyor. Kendi evinde topladığı puanlarla her sene ligde kalabiliyor ki son senelerde de zorlanıyor ligde kalmakta. Wolfsburg deplasmanda gol atabilen bir takım. Bir galibiyet bir mağlubiyetle oynuyor. 10 gol atmışlar. Totalde 11 gol yemişler. Bir galibiyet bir beraberlik 3 mağlubiyeti var. Bochum'a baktığımızda onlar da bir galibiyet 4 mağlubiyetle oynuyor. Bir beraberlik 4 mağlubiyetle oynuyorlar. Henüz maç kazanamadılar ama bu 5 maçta 5 gol attılar, 11 gol yediler. Burada açıkçası ben Wolfsburg'un hani yarı kazanırının denenebileceğini düşünüyorum. Wolfsburg yarı kazanır 1.42 oran. Bochum da gol atar diye düşünüyorum. O geçiş hücumundan mesela Dortmund'a atmışlardı ama burada o geçiş hücumu gibi değil, biraz daha set hücumu gibi oynayacaklar diye düşünüyorum. Bochum gol atar, Wolfsburg gol atar. Mantıklı. Karşılıklı gol varı 1.37, karşılıklı gol var ve üstü de 1.55 orandan denenebilir. Çünkü ben Wolfsburg'un 2-1 gibi kazanacağını, hatta belki 3-2 falan ve gollü bir maç bekliyorum bu maçtan. Onu da belirtmiş olayım arkadaşlar. Yine arkadaşlar dedim. Dostlar, dostlar, canlar, canlar diyeyim. Bundan sonra canlar diyeyim. Evet. Real Madrid Villarreal maçına gelelim canlar. <laughs> Villarreal lige çok iyi başladı. Şu ana kadar 5 maçta 5 galibiyet, 2 beraberlik, 1 mağlubiyetle oynuyorlar. 17 gol attılar, 15 gol yediler. Yani ligin neredeyse en çok gol yiyen takımlarından bir tanesi Villarreal ki karşılarında Real Madrid gibi. Real Madrid biliyorsunuz Lille deplasmanından 1-0 mağlup ayrıldı ama çok pozisyon harcadılar gerçekten. Ve biraz daha böyle rotasyonlu bir kadroydu. İşte o şeyin Arda'nın pasında Bellingham'ın vurduğu top, işte içeriden çıkan toplar falan böyle gerçekten orada kazanamaması tesadüf, kazanamaması değil de kaybetmesi bence biraz tesadüflere kaldı. Ama kaybettiler, geldiler sonuç olarak bir lig orası da, orada da uzun süreli bir plan yapmışlardır diye düşünüyorum. Kendi evinde yani totalde 5 galibiyet 3 beraberlikle oynuyor. Real Madrid bu sene hiç yenilmedi. 17 gol attılar, 6 gol yediler bakın bu 8 maçta. Ama ben Villarreal'in herkese gol atabilecek kalibrede bir takım olduğunu düşünüyorum. Real Madrid'e de atarlar ama kazanamayabilirler. Karşılıklı gol varı 1.47. Real Madrid'in de biraz yorgun olduğunu varsayarsak karşılıklı gol var üst 1.52 orandan, tarafına bulaşmadan gollü bir maç bizi bekliyor diye düşünüyorum. Hem karşılıklı gol varı ideal zaten 1.47 oran, karşılıklı gol var ve üstü de 1.52 orandan denenebilir. Gelelim İsveç'te Mjällby ile Västerås mücadelesine. Bence günün İsveç'te kazanacak oranı Mjällby galibiyeti. Mjällby, Västerås zaten ligde son sıralarda yer alıyor arkadaşlar. Mjällby de ligin üst sıralarında yer alan bir takım. Aynı zamanda golcü bir takım. Kendi evinde kolay kolay maçı kaybetmez. Oranı da güzel açmışlar. 1.61 orandan. Bence Mjällby galibiyeti rahatlıkla denenebilir.
Diye düşünüyorum. Vasteras'ın gol atma ihtimali var yani. Mjällby gol yiyen bir takım ama en azından 2-1, 3-1 falan bir Mjällby galibiyeti bekliyorum burada. Onu da belirtmiş olayım. İsteyen hani taraf yarı kazanır falan da deneyebilir. Gelelim Luzern-Lozan mücadelesine. Ligde şu an lider Luzern arkadaşlar. Lozan aslına bakarsanız deplasmanda çok iyi performans göstermese de bu maçta mesela Luzern'e 1.96 oran açmışlar kazanır oranı. Bu oran beni açıkçası şaşırttı. İsteyen yarı kazanır olarak da değerlendirebilir ama ben Luzern'in kendi evinde kolay kaybetmeyeceğini düşünüyorum Lozan'a. Burada hani oranın neden yükseldiğini tam olarak bilemiyorum açıkçası. Neden böyle yüksek bir oran açmışlar? Ama ben yine de Lozan'ı yeneceğini düşünüyorum Luzern'in. Onu da belirtmiş olayım. Maç sonucu 1-1.96, isteyen ev yarı kazanır. Ev 1.5 üstü atar falan deneyebilir. Bence Luzern kazanır yani bu maçı. Aslında birkaç maçım daha var ama çok dağılıp da hani kafa karıştırmak istemiyorum. Onları da ücretli Telegram gruplarına saklayayım diyeyim ve videoyu burada yavaş yavaş kapatayım. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi bir hafta sonu diliyorum. Görüşmek üzere.